Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bu videomuzda boksör ve Anka oğlunu tanıtacağız. Evet abi, senden dinleyelim.
Evet, çekeceğiz. Ee, Boksör ve Anka'nın e, kendimize ayırdığımız oğlu bu. Bir ara bizden gitmişti. Hatır için bir arkadaşımıza vermiştik. Ee, sonra büyüyünce bize geri verdi. Zapt edemiyorum dedi. Biz de geri aldık köpeğimizi. Şimdi damızlık kadrosuna dahil ettik. Zaten kendimize ayırdığımız bir yavrumuzdu Murat. Sendeki Anka'nın ve sendeki boksörün oğlu.
Evet.
Bu kendimize ayırdığımız, özel gördüğümüz bir yavruydu. Karakter ve görsel, kafa tam bizim istediğimiz gibi.
Çok güzel abi.
Tam bizim istediğimiz gibi bir köpek. Sen de biliyorsun zaten.
Gerçekten.
İyi derecede bir kafası ve somağı var. Göz çekikliği, ağızda burunda deformasyon yok bu ebatlarda. Tam bizim
Deformasyon, deformasyon olmayan göz.
de, deformasyonu yok.
Evet.
Ve yani bunun yanında da işte sadece kafa köpek, ağız.
Abi.
Belki videolarda çıkmayabilir ama gerçekten iri bir kafası, ağzı var.
Evet abi. Maşallah.
Ve iyi derecede kaslı bir köpek.
Çok kuvvetli.
Çok kuvvetli.
Arkadaşlar, Anka'da inanılmaz erkeklerde yani daha büyük bir kafa vardı.
Ee,
Bir de boksörün e, kanla girince ona, bakın boksörün videosunda göstermiştim.
evet, evet.
Aynı kafa büyüklüğü, genişliği ve Anka da bunu iyicene somak katmış abi. Daha da uzun.
Tabii ağzını uzattı Murat.
Ağzını uzattı.
Anka'yla aynen ağzını uzattı. Yani iki köpeğin arasında çok güzel harmanlandı.
Harmanlandı. Emeğine sağlık abi. Gerçekten arkadaşlar mükemmel bir köpek.
Sağ ol kardeşim.
Bir de size şunu söyleyeceğim.
Ve daha yavru, gelişimini tamamlamadı. Ee, şu an on dokuz yirmi ayında.
Kaç aylık abi? Maşallah.
E, seneye biraz daha farklı bir hayvan olacak.
Çok iyi. Arkadaşlar normalde hani güreşçilere kuvvetli bir insanla şöyle bir yoklama yaparken ense çekersiniz yani, el ense diyoruz.
Ya
Yani şunun boynuna bir el ense yapayım dedim de yani kafa aşağı inmiyor ya.
aşağı basamazsın o derece. Yani değişik bir köpek.
Bak maşallah.
Değişik bir köpek.
Çok kuvvetli, çok sıkı bir şeyi var.
Böyle
Kas yapısı var.
genetik kendinden bu hayvanda, diğerlerinde söylemedik mesela. Çünkü ama bunda farklı bir kas yapısı var.
Çok kuvvetli abi.
O da bizim için önemli.
Şimdi şey gibi duruyor o hem yavruluğundan ama yani şu görselinin ardında inanılmaz bir kuvvet var arkadaşlar. Olduğundan çok fazla kuvvet.
Çok çok fazla.
Maşallah.
Yani bunu ufak tefek bir adamın tutma şansı yok.
Gel bakalım. Yok. Yok abi. <laughs> Çok kuvvetli abi maşallah. Vallahi. Şöyle bir maşallah. Tam fiziğini al. Sana zahmet. Tam böyle boydan bir. Heh. Böyle kendisi sana.
Maşallah.
Arka bacaklarına bak.
Arka. Gel buradan da arka taraftan alalım. Şu an çok güzel duruyor. Ama yakınlaş. Sırtına doğru. Havadan biraz daha. Havadan. El, ensesini. Çok iyi. Şimdi abi bir de şu videoda şunu söyleyelim. Ben onun için de bu videoyu bir de çekiyorum. Şimdi boksör kısa.
Evet.
Babası soy tarafından dolayı.
Evet.
Hani boksöre kısa diyen arkadaşlar vardı. Ben de işte videoda söylemiştim yani köpeğin kısa olması, büyük olması şey önemli değil boyu.
Evet. Evet. Evet.
Damızlığı önemli, soyu önemli, karakteri önemli. Kısa ama inanılmaz bir karakteri var. Karşısında doksan metrelik köpekler cesaret edip şey yapamıyor.
Mutlaka. Ee,
Arkasını dönüp gidiyorlar mesela.
gidiyorlar. Ee, şimdi boy takıntımız yok.
Evet.
Köpek kısa olabilir ama buna rağmen kendini ürettiriyorsa, damızlık tutturuyorsa bir sebebi var.
Evet.
Boksörde ekstra bir karakter ve kalınlık var zaten.
Salı, salı da öyle abi.
E şimdi keza şunu geçelim, kendi boyunu. Attığı yavru doksan santim, doksana yakın.
Evet.
seksen sekiz net diyorlar.
doksana. Evet.
Aldığım arkadaş söyledi, biz ölçmedik ama az değil yani köpek. doksana yakın yavruları var boksörün.
Evet. Arkadaşlar yani bunu işte
O anlamda da damızlığını ispatladı kardeşim boksör.
evet. Bunu ben bir seksen beş boyunda şu an yüz on kiloyum.
Evet.
Köpek benim yanımda bile kendini gösteriyor. Yani boksörün damızlığı gerçekten çok iyi. Şu köpekler nasıl yavru verdiği, damızlığı nasıl olduğu ortada. E artı boksörün e, biz boyunda takıntımız yok.
Yani yok. Evet.
Salı muazzam sal. Metreli köpeklerin salı var. Aynı şekilde karakteri çok iyi. Kalınlığı çok iyi. Verdiği yavru da ortada.
Yavru ortada, işte bu da gene bizim damızlığımız olacak bir yavru. Yani biz bunu koya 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 aynen istediğimiz şekilde
Üstüne koya koya gidiyorsun abi. Hani aynı maşallah.
yani can,
Emeğine sağlık abi. Gerçekten. Yani
canlı görülmesi gereken bir hayvan. Belki videoda çıkmayabilir.
yanlı görün. Daha da yavru. Bu seneye abi. Var abi gerçekten.
Ya çok.
Allah, Allah kolaylık versin abi sana. <laughs>
Ya işte
Arkadaşlar durduğu yerde çekemedik. E dışarı çıkarttık. Çünkü hiç yerinde durmuyor. E dışarı çıkınca birazcık şey yaptı. Biraz yürüyerek geldik, sakinleşti.
sakinleşti.
Yürüyünce.
Sakinleşti.
Senin abi söylemek istediğin bir şeyler var mı? Videoyu kapatmadan önce.
Ee, benim benim söylemek istediğim kardeşim, bunlar bizim milli değerlerimizse olduğu gibi sahip çıkalım. Ee, nasıl üretilmesi gerekiyorsa o şekilde üretelim. Sen, ben bunu yapmaya çalışıyoruz. Diğer meraklı arkadaşlardan da bunu bekliyorum yani.
Evet.
Elimizden geldiği kadar sahip çıkalım. Olduğu gibi.
Bunların gel.
Karakter ve görsel anlamda ıslah edelim. Olduğu gibi koruyalım. İyileri üretelim.
Arkadaşlar hepiniz kendinize iyi bakın. Videoları Onur abinin bugün üç tane video yaptık. üç ayrı video paylaşacağım. Üçünü de izlersiniz. Hepsi özel soy köpekler. Hepsi çok güzel köpekler. Bir gün inşallah boksörü de getiririz abi. Babasıyla he, babasıyla karşı karşıya bir inceleriz.
Evet, hep beraber. Aynen.
Neler vermiş.
Mutlaka, mutlaka yan yana yan yana getiririz.
Babası da bir görsün. Gel bakalım. Hadi son videoyu böyle kapatalım. Cümleten Allah'a emanet olun. Senin diyeceğin bir şey var mı abi son?
Yok. Herkese iyi günler diliyorum. Ayağına sağlık kardeşim. Buraya kadar geldi.
Eyvallah abicim.
Teşekkürler.
Çok sağ ol abi. Cümleten Allah'a emanet arkadaşlar.